Evet, şimdi şimdi salyangozlar gibi sessiz miyiz?
Evet.
Evet. Şimdi ben çok iyi dinliyorum. altı kere dokuz parmakla nasıl hesaplayacağız? Hemen yumruklarınızı açıp parmaklarınızı hazır duruma getirir misiniz? altı kere dokuz. İkisinin de beşten büyük olması gerekiyor bu kuralı uygulamam için. İkisi de beşten büyük mü? Evet.
Evet.
altı, altı. beşten kaç büyük?
Bir.
bir. Harikasınız, parmakları görüyorum. Bir hemen açmışsınız. Peki dokuz beşten kaç büyük?
Dört.
dört büyük. Çocuklar, bu açık olanlar onluklar. Onluklar. Hesaplayalım mı bu onlukları? on, yirmi, otuz, kırk, elli.
Evet. Elli.
Bu elliyi ben aklıma attım. Tut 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 tut, sakın bırakma. Oynuyor bunlar zaten. Sakın bırakma. elli. Çocuklar, bir de burada kapalılar var. Burada dört tane, burada da bir tane. Bunlar kaşıkçılar. Habire şöyle çarpa çarpa kaşık oynuyorlar. Ben de bunları çarpacağım şimdi. Dört tane. Bir, dört. Bu açıkları ne yapıyorum? Aklımdaki kaçtı? Açıklar?
Elli.
elli. Aklımdaki. Bu kaşıkçılar kaç? dört kere bir, dört.
Dört.
Çocuklar, onlukları açıklar, açıklarla kaşıkçıları toplayacağım. elli, dört daha ne yapar?
Elli dört. Elli dört.
elli dört. Harikasınız. Bu kadar. Şimdi bunu sil. Süper. Şimdi altı, beşten kaç büyük? Kaldırın.
Bir.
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 yedi beşten kaç büyük?
İki.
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 Bunlar ne? Onluklar.
Like.
Onluklar oynuyor. Sayıyorum. on, yirmi, otuz.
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 Kırk. Kırk.
Peki birlikler? Bakın burada dört tane var. Burada da üç tane var. Şimdi bunlar kaşıkçılar. Çarpıyorum bunları. dört kere üç, on iki. Aklımdakiler kaçtı?
Otuz.
otuz. Aklımdakilerle kaşıkçıları toplayacağım. otuz, on iki daha, otuz, on daha, kırk, iki daha, kırk iki.
On daha. Daha. Kırk iki. Kırk iki. Kırk iki. Kırk iki. Yes. Ya.
Evet. Buradan başlıyorum. Yumruk yaptım mı yine?
Evet. Evet.
dokuz beşten kaç büyük?
Dört. Dört.
dört büyük.
Dört.
Peki buradaki dokuz beşten kaç büyük?
Dört.
dört. Dörtlerim yerinde duramıyor. Hepsi oynuyor. Bunlar ne? Ne bunlar? Onluklar. Sayalım mı? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Evet. Elli, altmış, yetmiş, seksen.
seksen nerede?
Aklımızda.
Aklımda. Tut tut tut, sakın bırakma. seksen aklımda. seksen. Aa, bir burada kapalılar var. Onlar da şöyle şöyle kaşık oynuyorlar. Bunlar kaşıkçılar, birbirine çarpmadan duramıyorlar. Bir kere bir, bir.
Bir.
Aklımdaki kaçtı?
Seksen.
seksen. Bunları topluyorum. seksen, bir daha seksen bir.
Bir daha seksen bir.
Yöntemi bu şekilde çocuklar. Yöntemi bu şekilde.